Bursa'dan Sinan Duman soruyor. Hocam, bilmem ne İngilizce kursuna gitmek istiyorum. Sizce bir ayda İngilizce öğrenebilir miyim? Ah Sinan, ah Sinan, sen nasıl bir gerizekalısın Sinan? Ulan bir ayda hangi kursta hangi dili öğreneceksin? Ne İngilizcesi? Madem ki bir ayda bir kursta bir dil öğrenilebiliyor, bunca insan senelerce niye okullara gidiyor, bilmem ne kadarlık parayı niye veriyor Sinan? Ah Sinan, sen nasıl bir gerizekalısın Sinan? Senin anan, baban sana hiç mi bir şey öğretmedi Sinan? Ah Sinan, sen nasıl bir gerizekalısın? Ulan bir ayda, bir ayda, bir ayda hangi dili öğrenilir ya? Hangi dil öğrenilir? Bir ayda. Kurslar diyorlar ki bir ayda biz size dil öğreteceğiz. Ay canım ya. Bak dadından yenmez, dadından. Bir ayda bir dili öğretecekmiş sana. Bak, bak, bak. Nasıl güzel işler ya. Canım ülkemde insan kandırmak ne kadar kolay. Gidin o kursa, yatırın bilmem ne kadarlık para, bir ayda öğrenin dilinizi. Ha tabii siz bir ayda dil öğrenemiyorsanız kurs ne diyecek? Ama evladım diyecek, biz o dili bir ayda öğretiyoruz. Öğrenemediysen o senin salaklığın diyecek. Sen de öyle kalacaksın parayı vermişliğinle. Ama gidin, gidin, gidin o kurslara, bir ayda öğrenin dilinizi. Hadi cancağızım ya, biz sizi tutmayalım.